Arkadaşlar selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün e, yeni çıkan karakter Riven'ı e, sizlere göstermeye çalışacağım.
Kendi yönünü belirle.
E, karşımda da Fiora var, gayet güzel bir eşleşme olacak. E, zor da bir eşleşme olacak başlarda benim için. E, ilk level'lara böyle iyi takaslardan ayrılırsam büyük ihtimal Fiora'yı bir zamandan sonra çok rahat bir şekilde e, kesebiliriz diye düşünüyorum. Böyle farmları da alalım, iki level olacağız zaten. E, burada gayet güzel.
Uzun zamandır yollardayım.
Ha, burada kötü bir e, yetenek kullandı Fiora, gayet güzel. İkinci yeteneği Fiora'nın bayağı güçlü bildiğiniz üzere. Ama benden bir tık e, önde şu an. Tabii ki de. Fiora arkadaşlar pasifi çok güçlü olduğu için ilk level'larda bile e, gayet etkili bir karakter e, diyebiliriz. Bugün elimden geldiğince öğretici bir şekilde oynamaya e, çalışacağım tabii ki de.
Ruhumu kaybetmedim.
E, pasifinden başlayayım arkadaşlar. Pasifimiz üç birken e, böyle düz vuruş vurduğumuzda düz vuruşlarımızı e, güçlendiren bir özelliği var. Burada güzel stun attık. Böyle E'yi de bastım. Ölmezsem iyi burada. Güzel.
Ellerim
Burada arkadaşlar ölmeden çıkabildik ama e, az kalsın ölüyorduk. Yani iyi bir aslında iyi de girdik ama e, Fiora'nın bizden fazla can olması tabii ki de burada bize, e, bizi biraz sıkıntıya soktu. Ama neyse ki o da base'e gittiği için çok bir şey kaybetmeyeceğim burada. E, diyebilirim. Gayet güzel bir e, sonuçta ayrıldığımızı düşünüyorum buradan.
Ruhumu kaybetmedim.
Aa, yok, can alıp gelmiş o, tamam. Sıkıntı yok. E, benim için e, pasifimiz böyleydi arkadaşlar. Birinci yeteneğimiz bildiğiniz üzere e, ileri doğru bir atılma özelliği var. Hem ileri doğru atılıp hem de hasar veriyoruz. E, ikincisi de aynı. Üçüncüsünde arkadaşlar rakibi e, havaya kaldırıyoruz. Bilginiz olsun.
Nereye gidiyor?
Gayet güzel bir özellik. İyi kullanıldığında bayağı e, işimizi göreceğini düşünüyorum ben. Güzel. Bu ikinci yeteneğini böyle kullana kullana bence hata yapıyor. Çünkü evet, burada ben kötü bir ikinci yetenek kullanımı yapmasaydım burada gayet öndeydik. Neyse ki bayağı vurdum ama burada ya.
Uzun zamandır yollardayım.
Tam tam burada gene çok güzel e, hasar çıkardı karşıya. E, arkadaşlar ikinci yeteneğimizi bildiğiniz üzere e, yakındaki yakınındaki yani e, karakterler şu menzilde, zaten kendi menzilinde rakipleri stunlıyor. Burada güzel. Şurada hareketi yaptık. Burada havaya kaldıramadık. İşte burada bitirdik her şeyi. Maalesef burada havaya kaldırsaydık arkadaşlar rakibi biz kesmiştik. Ama o da beni kesemedi ama burada. E, daha iyi bir sonuçla ayrılabilirdik. Daha dakika üçte e, iki kere base'e dönmüş olduk ya. Bu çok iyi olmadı benim için. Bir de rakip de beş level'dı, ben dört level'dım. Burada tabii ultimin de olmaması e, e, sıkıntı yarattı bana.
Ruhumu kaybetmedim.
E, arkadaşlar ikinci yeteneğimizi de anlatmıştım. E, üçüncü yeteneğimiz bence e, çok güzel bir özellik. E, ileri doğru atılıp bize kalkan kazandırıyor. E, mesela T F başlatmada falan gayet güzel e, bizim için. E, ultimiz düz vuruşlarımızı güçlendiriyor bastığımızda. E, birkaç saniye bekledikten sonra bir özelliği daha var. İleri doğru bir şey e, atıyoruz. Şu an adını pek bilmediğim için söyleyemeyeceğim. Ama siz benim demek istediğimi anladınız. Burada çok güzel takastan ayrıldık bu arada.
Nereye ilerleyeyim?
Evet. Arkadaşlar bu arada şu birinci yeteneği şöyle kullanmanız lazım. İleri atladınız bir vuruş, sonra bir daha atladık. Sonra bir vuruşta sonra atladık, havaya kaldırdık, bir vuruş şeklinde. Yani üç tane saldırı e, yapmanız lazım karşıya. Öyle çok daha güçlü oluyor. Ben de e, League of Legends'tan bildiğim kadarıyla sizlere aktarmaya çalışıyorum. Burada ultiyi bastım. Gayet güzel. Burada bir ileri atlayabilseydim çok iyi olacaktı da. Evet. Bariyer mi bastı? Bariyerim var onun. Evet. Fiora bariyer girmiş arkadaşlar. Farklı bir e, tercih. Burada bu arada bir F P S düştü galiba bir anda. Evet. Neyse sıkıntı yok. Bariyer tercihi biraz değişik. Burada Fiora'yı kestim galiba. Aynen. Çok güzel. E, hep beni o base'e yolladı. Ben bu sefer onu hiç base'e e, bekletmeden yolladım. Direkt altı saniye bekletmeden direkt biz yollamış olduk. Gayet güzel oldu burada. Takım da zaten çok çok önde. E, biz de öyle geçmiş olduk. Gayet güzel. Burada e, kötü oynadık. Bence iyi oynadık burada ya. Maç başına rağmen çok daha iyi oynadığımızı düşünüyorum. Ve bir barikat alıp çıkacağım arkadaşlar. E, aç gözlünün hiçbir mantığı yok. Hani karşı jungle gelir e, ya da Fiora yetişir falan. Biz bunları e, göz önünde bulundurarak ben hemen burada base atıyorum. E, burada karabalta ve e, sürat çizmesini bitirmiş oldum. Hemen koridoru hızlı bir şekilde dönüyorum. E, şöyle anlatmak gerekirse arkadaşlar birkaç e, bildiğiniz üzere bir beş altı gündür video e, gelmiyor kanala. Bunun e, sebeplerini biraz bahsetmek istiyorum.
Gerekli bir
E, arkadaşlar maalesef e, kayıt programında bir sorun vardı. Böyle video mesela e, gidiyor üç dört dakika e, kaydediyor. üç dört dakikadan sonra maalesef video kaydı kendi kendine kapanıyor. Ben e, kapatmasam dahi e, böyle bir sorun vardı. E, bu sorunu düzeltemedim. Artık hani çare olarak e, bilgisayardan kayıt alıyorum artık.
Kaybettiklerimizin anısına.
E, yani böyle seslerde kayma olursa gibi durumlarda yorumlarda belirtirseniz çok iyi olur. Onu da ben de e, çözmeye çalışırım. E, tabii ki de. Yani bundan dolayı birkaç gün video atamadım. Bundan dolayı da kusura bakmayın. Bundan sonra e, daha e, düzenli videolarla devam edeceğimizi e, söyleyebilirim.
Eğer
Burada bu arada iyi bir takas olmaz benim için diyeceğim de ben daha fazla vurdum.
yanlarına kalmalı.
Havaya kaldırdım, devam, tamam. Biz burada daha fazla vuran taraf biz olduk. Burada gayet güzel. Tam bariyerini attı, flash'ını da attı. Çok güzel. Evet, Fiora'nın bizden kaçması lazım. Bizim Fiora'dan değil.
Diğerleri gibi bu da.
Evet, burada burayı çok kötü oynadık. Stun'ı yanlış atınca tabii ama güzel. Gene burada iki, e, üçüncü, yani ilk yeteneğimizin üçüncü şeyiyle vurmuş olduk gene. Karşı rakibe gayet güzel. Evet, burada arkadaşlar gene Fiora çok iyi oynadı. Şu kalkan kurtardı bizi. İşte arkadaşlar üçüncü yeteneğimi e, çok beğendiğim, zaten Riven'ın üçüncü yeteneğini çok beğendiğimi söylemiştim. İşte bu yönlerde arkadaşlar çok iyi. Yani her yönden çok iyi de bu özellikleri falan çok iyi. Gerçekten çok sevdiğim bir yetenek e, diyebilirim.
Burada hemen e, ileri doğru e, gideceğim. Koridora doğru, ileri doğru ne demek <laughs> yani bilmiyorum da koridora doğru gideceğim. Takım da gayet önde galiba. Evet. Evelynn olsun, Jinx olsun baya baya önde. Gayet güzel bu da. Takım savaşlarında da e, etkili bir kadromuz var.
Geçmişin
Rakan ve Yasuo ikilisi de var zaten. Ha, Fiora böyle ikinci yeteneklerini boş boş kullanırsa çok iyi olur. Burada evet. Yetenekleri ben de fail'ladım ama. Çok iyi olmadı. Ha, Fiora gitti tamam. Biz de Fiora yetişebileceğiz mi? Böyle stunladım. Tamam, güzel takas. Güzel takas. Gayet güzel takas burada. Ee, arkadaşlar şöyle komboları da var yapabilirseniz. Ee, mesela E ile hemen atlayıp ikinci yeteneğe basarsanız e, rakibi çok hızlı stunlamış oluruz. Bilginiz olsun, böyle ufak tefek ince e, ayrıntıları da var karakterin. Bunu yapabilirseniz tabii ki de gayet iyi olur e, sizler için ama hani karakter her yönden güçlü.
nereye geldi?
Bu arada evet, bizim takım girdi bile savaşa. Birini çıkardık burada. Biz de çıkarmaya çalışacağım. Evet, bu arada Fizz'i çıkaramadık burada. Ha, Fizz döndü bana, tamam gayet güzel. Ama Fizz de çıkardık burada, çok güzel. Tamam, ben burada iki kill'imi aldım mis gibi. E, takastan da üçe iki ayrıldık. Ben, biz öndeyiz, çok güzel. Her yönden çok güzel. Şu totemi de keselim hemen. Burayı gayet iyi oynadık ya. E, stressiz, e, sakin bir şekilde burayı da oynamış olduk. Gayet güzel. Buraya hemen itelim. Gayet güzel. Tamam, ölümün dansı da bitti bu arada. Kuleyi alabilir miyim? Kuleyi de deneyeceğim.
Kendi yönünü.
O bizim Ejder lane'ini aldı. Evet, takım gayet iyi ya. Takım gayet iyi. Şurada takım e, savaş deneyeceğim burada ya bu arada Fiora'ya karşı. Şurada atayım. Şurada hasar azaltması veriyordu galiba derken burayı çok kötü oynadık. Hadi bir vuruş daha gelir mi? Gelmedi ama Minyon alır belki. Evet. Burada Jinx ulti attı ama Jinx'in ultisi de yetmedi Fiora'ya. Bence gene iyi takas ya. Evet, Fiora full canlı, ben yarı canın da altındaydım. Buradaki takas gene iyiydi. E, bir base atıp ölümün dansı alalım hızlı bir şekilde. Burada takas da gayet iyiydi. Ölümün dansıyla beraber daha da güçlü olacak karakter.
Kılıç sağlığı aynı.
Aç gözlü e, çizmelerini de alalım.
Kendi yönünü belirler.
Midlane'e doğru hemen hızlı bir şekilde koşacağım. Burada güzel. Yasuo da bayağı e, Master Yi'yi vurmuş zaten. Bize yetişir. Ultim de var bu arada. Ama Master Yi girdi. Tamam, gayet güzel. E, arkadaşlar burada duvardan geçme özelliğimiz de var, bilginiz olsun. Yani ufak duvarlardan geçebiliyor karakter.
Güzel olduğu yollardayım.
E, birinci yeteneğin üçüncü e, şeyiyle. Burada gayet güzel. Güzel. Skor da bende kalması çok iyi oldu. Tamam, güzel ya. Civa alacağız zaten. Civa yakın zamanda alacağız. dört sıfır duruma geldik. Böyle güzel bir takım savaşı olursa güzel bir takım savaşında da e, sizlere göstermeye çalışacağım bir bunu ama maalesef de o kadar büyük bir takım savaşı olmadı.
Kendi yönünü belirler.
İşte burada bir şeyler deneyebiliriz.
Güzel, Fiora'yı bayağı kilitledik. Fiora'yı burada çok güzel kilitledik bu arada. Evet evet. Takım da çok iyi oynadı burayı. Şöyle stun'ı da atayım. Güzel, burada stun'ı da attık. Bizim takım topladı burayı ya. Gayet güzel, tamam. Ama asist alamadım. Orada asist almam lazımdı. Mastery'den de almam lazımdı. Fizz'i alamadık da. Neyse olsun, beş sıfır ilerliyoruz. Sıkıntı yok. Ee, bu arada, bu arada Fizz arkadan e, şey yapıyor. Kapatıyordu. Güzel, bizim takım Fizz'i de kesmiş oldu burada. Fizz hatalı oynadı buraya. Ne yaptı anlamadım. Evet, Rakan'a baitledim. Çok güzel. Rakan çok iyi oynadı ya. Şöyle havaya da kaldıralım. Çok güzel, mis gibi. Tamam. Burayı Rakan da çok iyi oynadı. altı sıfır duruma geldik. Daha ne olsun ya.
Sözüm
Gerçekten Rakan da çok temiz oynadı burayı. Eline sağlık onun da. E, ben de burada iyi bekledim. E, gayet iyi oldu. Yahur'un yumruğunu da evet konuşamadım yerde.
aynası.
E, Yahur'un yumruğunu da alalım hemen. E, İleri doğru gidelim. E, bu arada arkadaşlar Plat iki Elo'sunda oynuyorum. Bunu da e, söylemiş olayım. Yavaş yavaş artık Zümrüt e, oluruz diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle Zümrüt vardı, evet.
Ellerim kanlı, kaybettiklerim
Karıştırmadıysam. Buraya hemen e, alacağım. E, girecek mi bizim takım bilmiyorum. Girecekse biz de alalım. Alma imkanımız var ama pek girmesek daha iyi gibi. Kuleyi alsak burada. İki vuruşta kuleyi alırız çünkü. Yasuo'da ben vursak. Aynen. Çok güzel. Kuleyi almamız burada daha mantıklı. Ee, arkadaşlar burada bir takım savaşı var. Bu arada burayı kesmek zorunda kalmıştım. Ee, kusura bakmayın. Gayet güzel. Ben de bir dalayım buraya. Mastery'e falan. Buraya alırız. Ultiyi de basalım derken çok kötü bu ulti. Evet, Mastery buradan iyi çıktı. Burayı kesmek zorunda kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burayı da itelim hemen. Gayet güzel, ben de çıkacağım. yedi sıfır duruma geldik. Burayı gösteremediğim için kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar burada biraz e, geç başlatmak zorunda kaldım. Bu arada e, çok savaş olmadı. Bir kill aldım sadece. Hani bıraktığım gibi e, geri döndüm diyelim. Hiçbir savaş olmadı çünkü. Hani sadece bir kill aldım, o da hani ufak bir takastan ayrılmıştık. E, diyebilirim hani çok da bir şey yok. Burada bu arada evet girerlerse ben de girerim. Gayet güzel. Üçüncü şeyim de var. Çok güzel. Bu iki kişi havaya kaldırdım ama devam etmedi bizim takım ya. Anlamadım. Master'ya tutuştur attım hani her ihtimale karşı. Devam edebiliriz burada. Şöyle bir tane daha, çok güzel. Bir kill daha aldık. Gayet güzel ya. on sıfır duruma geldik. Evet, asistsiz maçı bitireceğiz neredeyse. Burada ölmezsem çok iyi. Ama evet Fiora böyle olmaz ki. Sen sürekli canı doldurup doldurup geliyorsun. Nasıl bu? Bu nasıl adalet? Güzel bu arada. Rakan beni çok iyi kurtardı. Eline sağlık Rakan'ın da. Gayet güzel ya. Çok güzel maç geçiyor nedense, evet. Umarım bir aksilik olmaz, kanala, e, kanala artık yükleyebilirim. E, burada Ejder çıktı. Ejder tarafına doğru bir gidelim. Bizim takım Baron'a mı girdi? Evet. Yasuo sola Baron yapıyordu galiba.
uzun zamandır yol.
E, Jinx de yardıma gitti ona. E, bu arada arkadaşlar e, tekrar söyleyeyim. E, ses cızırtısı gibi durumlar olursa ya da e, ses kayması gibi durumlar yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hani ben anlamazsam gibi, hani mesela bakarken e, şeyden edit programından e, çok sevinirim.
Evet, bu arada Mastery'i yolladık ama gitsin, sıkıntı yok ya. Burada Baron'u aldık. Büyük ihtimal maç biter burada on beş dakikada. Bir asistle bitirirsek çok sevineceğim bu arada. Evet, hiç asist alamadık da. Devam ediyorum ben bu arada. Şöyle bir çok güzel. İki, aa, asist aldım arkadaşlar. Tamam ya. Sıkıntı yok artık. Amacımız ölmemek. Güzel. Burada da maç bitti. Havadayken dedim F P S mi düştü ama. Ben dedim F P S drop mu yedik ama yok, sıkıntı yok. Hani şey olmuş. E, maç bitmiş. E, ben elimden geldiğince sizlere Riven'ı göstermeye çalıştım arkadaşlar. Umarım sizler de izlerken eğlenip beğenmişsinizdir. E, videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp bir de abone olursanız e, çok sevinirim. E, bir de istediğiniz karakterleri yorumlarda, e, yorumlarda, e, yine belirtirseniz, e, gene çok sevinirim. E, hepinize iyi günler dilerim.